Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'umuza giriyoruz. Tabii ki. Dur, YouTube'a gidelim bir. İşte beraber Poppy Playtime 4 izleyeceğiz. Playtime 4. Aha burada. Oğlum var ya, Karzen, Marzen. Bütün herkes bunu çekiyor. Ben de geldim gizemini çekmeye, fragmanlarını izlemeye. Evet arkadaşlar. Poppy Playtime Chapter 4'ün fragmanlarını izliyoruz. Ta nereden? Fragmanları. Ta şuradan sonra. Bir de şuradan da bir tane şeyimiz var arkadaşlar. Bir tane şeyimiz ve o zaman ilk kısa fragmandan başlıyoruz arkadaşlar.
Doyurucu iki bisküvi arasında tam tadında krema. Ben ikram, ben nerede o orada.
Evet, ilkimiz. Son bizim arkadaşlar Dog Day geliyor. Dog Day geliyor arkadaşlar bizim. Dog Day geliyor. Böyle bir tane video. Dog Day bütün herkes Nereye gidiyor? Onu yiyor, Dog Day yiyor. Ve bu adam çok görüntü karakteri. Ve bakıyor.
Oyun sindirme yerinden.
Burada ne oluyor?
Oyun sindirme oyunu. Biz kedi
Evet arkadaşlar. Durun, çıkalım bundan. Arkadaşlar, fragmanımız çok kısaydı. Böyle bir tane kısa fragman. Chapter 4'ün böyle bir tane fragmanı var. Başlıyoruz arkadaşlar. Chapter 4'ün uzun fragmanı biliyoruz. Şimdi geldik, asansörden indik. Durun. Burası neresi bu arada? Şurada ne var? Şurandaki arkadaşlar, şurada bir tane sera var. Nerede? Bilmiyorum ben onu, kutu gibi bir demirden sera. Şurada bizim kart arabası mı ne artık, ne diyorlar. Şurada iki tane var. Bir karanlık yer, suda kırmızı ışıklar yanıyor. Şurada bir mavi ışık gibi bir şey var. Biz ve asansörden geliyoruz. Güzel ya. Burası neresi? Burada bazı borular, oyuncaklar, böyle yüksekte boru falan. Burada kutu falan bir şeyler var arkadaşlar. Burası böyle bir tane yer.
Bir karakter geliyor galiba. Aa, burası neresi? Çav çav ev çav ev 1C çavav BC çavav BC yazıyor burada. Şurada bir mavi el var gibi okutma şeyi yok gösteriyor. Şeyler var. Her taraf siyah. Evet, birisi geçti orada. Yukarıda sivri sivri şeyler var. Şurada kırmızı şeyler var. Her taraf siyah yine. Şurada bizim karakter feneri açtı. Durun, geriye sarayım oraya. Oradan olmuştu bu arada. Evet, bütün o orası ya, bakın Dog Day'in şey var ya, Dog Day geliyordu. Oradaki üstünü atlayıp yiyordu onu var ya, bak orası. Feneri açmış bizim karakter gelmiş buraya. Orada bir tane üçgen gibi atma gibi bir şey var. Şurada bir sürü ölmüş oyuncaklar. Yukarıda kırmızı bir şeyler var. Bir şeyler var. Bir şey düştü de şu an bizim karakter fenerle her tarafa bakıyor yine. Evet, böyle bir yere bakıyor. Her tarafta kırmızı ışıklar var ve yukarısı gösteriyor şu an. Evet, geliyor burası neresi? Evet, burada böyle bir tane şey var. Kapı bir açık açılmış, yaralanmış. Şurada bir tane kırmızı ışık geliyor. Şurada bir tane kapı gibi bir şey var. Açık galiba, bilmiyorum. Bakın. Burada böyle bir şey var. Hep oyuncu bizim Yarnaby onu eziyor. Yarnaby. Onu eziyor. Kamera bakıyor. Burada bir demirli bir kapı var. Orada bir tane televizyon ışığı yanıyor. Bir tane masa çalışanların yeri galiba. Kamerada yayda bir görüyoruz. Yayda bir sürüp duruyor. Ne oluyor? Tabii karakter bir yere geliyor. Oradaki yere. Evet, burada bir tane televizyonlar var. Şurada ışık geliyor. Şurada bir tane yine bir vurma yeri var. Arkadaşlar. Televizyonun üstündekini görüyor musunuz? Bu ne böyle? Dur arkadaşlar, yanlış bir şey yaptım yanlışlıkla. Dur dur.
Aha, üstünde bir tane Catnap ölmüş galiba. Bir tane göz var, her taraf kan içinde. Gözünü kapatıyor, bir şey açıyor falan. Dur, bizim karakter arkaya döndü. Birisi var mı diye bakıyor falan öyle. Dur, bir tane ses geliyor. Çift gözler var. Yardabi. Ve bizim Yardabi ağzını açıyor arkadaşlar. Bizim Poppy Playtime Chapter 4'te gelecek karakterimiz var arkadaşlar. Yardabi. Arkadaşlar tabii ki. Ve evet, Poppy Playtime Chapter 4 gelecek gibi bir şeyler söylüyor. Ve burada bitiyor. Evet, burada da
Hiçbir pet beni o
arkadaşlar, kısa fragmanda Poppy Playtime Chapter 4 seyircileri bunlar Poppy Playtime Chapter 2 falan bir şeyler alakalı sıradaki fragmanımız. Evet, bir tane Poppy Playtime yazıyor. Bizdeki Huggy Wuggy yiyoruz. Buraları biliyoruz arkadaşlar ya.
You deserve to have the truth. You need to run. I asked you to play fair, and you cheated.
Evet. Evet, 7 ve Poppy Playtime Chapter 1, Poppy Playtime Chapter 2, Poppy Playtime Chapter 3 Elma ısırık iPhone'da, bir de şeyde, bir de oyun yükleme yerinde de var. O hani oyun yüklüyorsa orada da varmış. Seni öyle yükledi. Bir ses geliyor. Evet, burada bir tane Catnap oyuncağı var. Her taraf karanlık. Fener bakıyor. Evet, Fener bir tane yerde. Bir nefes alma sesleri geliyor. Bizim robot 50 geliyor. Bilmiyorum vallahi arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum ben bu karakteri. Mommy Long Legs de olabilir. Yeni karakter de olabilir. Bilmiyorum. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Elinde alıyor Catnap oyuncağını. Alıyor götürüyor ve kayboluyor. Ve bitti. Evet, burada bir tane YouTuber'ımız çıktı. Evet arkadaşlar, kısa fragman Poppy Playtime Chapter 4'ün uzun fragmanı Poppy Playtime Chapter 4'ün. Poppy Playtime Chapter 4'ün böyle bir şey ve arkadaşlar Poppy Playtime Chapter 4'ün son şeyi burada da arkadaşlar. Poppy Playtime Chapter 4'ün yine bir şeyi var. Böyle bu geriye sarımız. Açın. Geriye say yap. Evet, böyle başlıyor. Fragmanımız böyle arkadaşlar.
Neresi? Orası neresi? Gelemedim. Bir yerde bilmiyorum da değişik bir yer. Bir yerde bir şeyler açılıyor. Burada bir tane kamera bir yere bakıyor. Yok sonrası bizim Poppy Playtime Chapter 3'te gittiğimiz yer mi?
Kameram nereye gitti?
Arkadaşlar en son asansöre indiğimiz yere çok benziyor. Kamera bakıyor. Birisi konuşuyor. Aha. Yerde bir şeyler gösterdi orada. Ne oradaki yer? Birisi gösteriyor. Hastane gibi bir küvet falan bir yerler var. Deney yapılmış bir yere benziyor yine. Yine bir deney yapılmış yer arkadaşlar. Orası değil arkadaşlar. Nasıl bir yer burası da? Değişik bir yer. Şurada az önce 30 yazıyordu değil mi? Ha, o kadar da geriye sadece demedik. He burası bak. Da 30 yazıyor. Şurada 30 yazıyor. Şurada 32 yazıyor. Yerlerde şey var. Nereye? Yerlerde bir şey 7, 8, 9 bir çizilmiş bir şey var. Evet. Bir delik gibi bir yer. Suda bir kamera var galiba. Bilmiyorum. Evet. Her tarafta telefon açılıyor. O karakteri öldürüyor. Burada bir şeyler açılıyor arkadaşlar ya. Gidiyorlar. Dur. Ne gösteriyor?
The minds of
Ama bir yerler açılıyor.
are easy.
O neler tarafta bir şeyler açılıyor burada var mı? Ne oluyor? Her tarafta telefon açılıyor. Evet. Bizim su yeni karakter. Şu televizyonda gözüken o karakter yakınlaştırdım görürsünüz. Oradaki karakter her tarafta televizyon açılmış değişik değişik şeyler var. Ve evet onu görüyoruz. Evet sonlarla bitiyor. Poppy Playtime Chapter 4'te göreceğiz.
Bitiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi buradaki bütün fragmanları izledik. Sıradaki o bizim şey, bir tane kısa bir tane bir şey var. Bir tane böyle kısa bir tane bir şey var burada.
Pianosaurus, he plays just for us. We join the chorus.
We like the dinosaurus.
Playing his scales from his teeth to his tail.
It would take an extinction level event to stop this.
Ve burada bizim adını unuttum ya. Bunu unuttuk. Neydi lan bunun adı? Pilonosaurus. Aha, he, Pilonosaurus arkadaşlar. Bu bir Pilonosaurus Poppy Playtime Chapter 4'te gelecek karakter.
Late Cretaceous composer.
O da elini uzatıyor. Evet, elini getiriyor oradan. Elini getiriyor. Dur. Durduracağım. Gördünüz mü? Göz çıktı. Televizyon kapandı. Şarkı çalıyor bizim karakter. Ve Poppy Playtime Chapter 4. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar ve Poppy Playtime gördüğünüze göre Asure'yi değiştirmiş gördüğünüze göre arkadaşlar. Videomuz böyle de görüşürüz.